Soruda bir sporcu kafilesi verilmiş. Futbolcu, basketbolcu, voleybolculardan oluşan erkek kız diye ayırmış. Şöyle bir tablo çizelim o halde. Erkek, kız şeklinde. Futbolcular var, basketbolcular var ve voleybolcular var. Buna göre tabloya yerleştirelim verilenleri. Erkek futbolcu sayısı kız basketbolcuların iki katıdır. Kız basketbolculara x dersek erkek futbolcu bunun iki katıymış. iki x şeklinde. Erkek basketbolcu sayısı kız futbolcuların üç katı. Kız futbolculara y dersek erkek basketbol bunun üç katıymış. üç y. Voleybolcularda kız erkek sayısı eşit. Şu ikisi birbirine eşit olacak. Ve her biri kız futbolcuların on fazlası. Kız futbolcular burada. Bunlar da on fazlası. Yani y artı on ve birbirine eşit y artı on şeklinde. Kafile yüz on kişiden oluşuyor. İlk olarak şunu yazalım. Hepsinin toplamı yüz on kişi olacak. X'lere baktığımızda üç x var. Y'lere baktığımızda üç, dört, beş, altı y. Sayı olarak da on, on, yirmi var. Bunların toplamı yüz onu verecek. Yani buradan üç x artı altı y eşittir. yirmiyi karşıya atarsak doksan olarak bulabiliriz. Bizden istediği kafilede kaç kız vardır? Kızları inceleyelim hemen. Kızlar şu kısımda. Onları yazarsak iki tane y, bir tane x, bir de on. Yani x artı iki y artı onu bize soruyor. Bu şekilde. Dolayısıyla şuradan üç ile sadeleştirirsek üçe böldüğümüzde x, üçe böldüğümüzde iki y, üçe böldüğümüzde otuz olarak bulabiliriz. Yani x artı iki y'yi otuz olarak bulduk. Şu kısım otuzmuş. Bir de yanında on değeri var. Dolayısıyla kafiledeki kız sayısı kırk kişi yapar.